Sayın seyirciler, Anadolu'da öğretim devam ediyor. İkinci bölümümüzde yeni konuğumuzu ağırlıyoruz. İlkler Spor Kulübü Kulüp Başkanı Ömer Eren stüdyo konuğumuz. Kendisiyle spor konuşacağız. Programımızın sonuna yaklaşırken de bir bant yayınımız var. Yine Güvendik Oto Şirket Müdürü Ümit Güvendik otomotiv sektöründe bakım servisi olarak faaliyetlerini tekrar anlatacak, paylaşacak bizimle. Efendim hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugün sporu konuşacağız ikinci bölümümüzde. Hakikaten önemli bir konu ama öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Ömer Eren.
Hı?
1975 Adana doğumluyum. Fizik öğretmeniyim.
Evet.
Yaklaşık 5 yıl dershanelerde öğretmenlik yaptıktan sonra bir 7 yıldır da kendim işletmecilik yapıyorum.
Hı hı.
Dershane işletmeciliği yapıyorum.
Evet.
Bugünlerde de işte İlkler Spor Kulübü'nü kurduk. Onu geliştirmeyle, işte biraz önünü açmayla ilgileniyoruz. Bu şekilde bir faaliyet içerisindeyiz.
Hı hı. Peki mesleğiniz öğretmenlik, hani farklı bir meslek. Ancak siz spor kulübü kurma gereği duydunuz.
Evet.
Neden bu fikir oluştu?
Bu fikir şundan dolayı oluştu. Şimdi öğrencilerimiz özellikle hani günümüzde işte mühendis olmak isteyen, işte tıp okumak isteyen vesaire falan öğrencilerimize danışmanlık yapacak çok fazla sayıda insan etraflarında bulabiliyorlar. Yani bu konuda özel kolejler var, okullar, dershaneler, yine devlet okullarımız bu konuda yardımcı oluyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama spora kabiliyeti olan çok öğrencimiz olduğunu gördüm. Ama bunlar ortalıkta israf oluyorlar. Ve fizikçi olmam hasebiyle de çok bir enerji hesabı yaparaktan da yani çok ciddi bir enerjinin israf olduğunu gördük yani. Tabii çocuğun kabiliyeti olmayabiliyor matematiğe, fene, diğer branşlara.
Hı hı.
En azından bu tip çocuklarımızı daha profesyonel anlamda yönlendirebilir miyiz? Bu çocuklarımızı da yine bir yerlere kazandırabilir miyiz? Topluma kazandırabilir miyiz?
Hı hı.
Düşüncesi oluşunca birkaç değerli büyüklerimizle istişare ettik bu konuyu. Onlar da gerçekten çok bizi yönlendirdiler. Çok orijinal fikirler verdiler. Akabinde de böyle bir spor kulübü kurma fikri gelişti. İkinci olarak da şöyle bir problem olduğunu gördük öğrencilerimizde gerçekten. Şimdi hani SBS konuşuluyor, ÖSS konuşuluyor. İşte artık böyle herkes okumalı, mühendis olmalı falan konuşulunca aslında öğrencilerimiz çok bunalmış durumda yani.
Hı hı.
Veliler öğrencileri de bunalttığı için veliler de bunalmış durumda şu anda.
Hı hı. Evet. <laughs>
Biz de en azından böyle bir spor gibi değişik aktivitelerle, kültürel, sosyal, sportif aktivitelerle bir takım çocuklarımıza biraz özgüven kazandırabilir miyiz, önlerini açabilir miyiz düşüncesiyle böyle bir girişim içerisine girdik. İnşallah sonumuz hayır olur.
Evet. İyi de yapmışsınız. Hem çocukları yönlendirmek açısından, spora adapte etmek açısından önemli.
Evet.
Dediğiniz gibi de eğer bu işi profesyonelce düşünüyorlarsa siz ellerinden tutmuş oluyorsunuz böylece.
Gerçekten önemli, kesinlikle çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Değil mi? Hı hı.
Biz hiç hesap etmemiştik. Yani biz 3 aylık bir kulübüz aslında. Ve şu anda 90 civarında bir öğrencimiz var, futbolcumuz var, öyle söyleyeyim yani.
Evet. Hı hı.
Biz bu kadar hızlı gelişeceğini, bu kadar böyle hani aslında çocuklarımızın, gençlerimizin buna aç olduğunu çok bilmiyorduk aslında.
Evet.
Yani biz daha küçük sayılarla hesap etmiştik ama önemli bir iş yaptığımızı düşünüyoruz artık yani.
Hep şimdiye kadar sokak aralarında yetişiyordu değil mi?
Evet.
Ünlü futbolcular işte neden bir Hakan Şükür yetişmesin sizin kulübünüzden diye düşünüyorsunuzdur tabii ki.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki bu süreçte mutlaka sıkıntılarla da karşılaştınız. Neler yaşadınız?
Sıkıntılarla karşılaştık şöyle bir şey. Şimdi aslında spor kulübü kurmak, yürütmek ciddi maliyetler istiyor.
Hı hı.
Biz de neticede bir dershaneydik. Şu an bir halı sahada işletiyoruz aynı zamanda.
İşte mesela kulüpleşmek için Futbol Federasyonu sizden bir 5.000 lira para talep ediyor. Ankara Amatör Spor Kulüpleri bir 2500 lira para talep ediyor.
Evet. Hı hı.
Hani bu parayı ortaya getirebilmek, aynı zamanda işte çocuklara forma almak, ne bileyim onlar işte değişik özel maçlara gidecekler vesaire, götürülecek, getirilecek.
Maliyetler yüksek.
Bunlar tabii yüksek maliyetler.
Hı hı.
Bu konularda acaba etrafımızda böyle bir şey bulabilir miyiz? Hani bu konuda yardımcı olacak insanlar falan bulabilir miyiz? Evet, sponsorluk manası biraz sıkıntılar çektik yani.
Sponsorlar. <chuckles>
Ama bu sıkıntıların gerçekten yani o çocukların aşkı, şevki, heyecanı görünce bir şekilde bunların hepsi oldu yani. Bunlar karşılandı.
Katlandınız, sıkıntıları aştınız.
Evet, kesinlikle. Özellikle o çocuklarımızın o mutlu hallerini görünce buna değdiğini gördük yani.
Hı hı. Evet.
Böyle inşallah bu kulüp meselesine girmeyi düşünen insanlara da tavsiye ederiz. Yani sıkıntılar geçici bir şekilde geçiyor yani.
Hı hı. Başka kulüpler de açılsın, daha çok öğrenci sporla tanışsın diyorsunuz.
Evet. Aslında işte çok rahatlıkla yani 3-5 insan bir araya gelip belki değişik mahallelerde bu tip faaliyetlere girebilirler. Yani biraz işte iş adamlarımızın yardımcı olması gerekiyor tabii.
Hı hı. Evet. Peki kötü alışkanlıkların hani edinilmesi açısından da değil mi bu kulüplerin önemi büyük?
Ya çok önemli. Ben esas değerli antrenörlerimize sormuştum ben bu konuyu.
Hı hı.
Dedim ki bak bu beni çok zorluyor. Maddi olarak beni çok zorluyor.
Hani evet.
Hani acaba bu yaptığımız işe değecek mi? Yani çocuklara bir faydamız olacak mı deyince antrenörümüz bana şunu cümleyi kurdu.
Hı hı.
Gerçekten çok hoşuma gitti. Bak hocam dedi, şu anda o zaman 50 tane öğrencimiz vardı. Şu an 90'lara ulaştık tabii.
Hı hı.
Şu anda dedi biz 50 tane öğrenciyi en az haftada 9-10 saatte bir defa sokaktan kurtarıyoruz yani.
Evet.
Ve bu çocukları yoruyoruz yani. Yorulan çocuk sigara düşünmez dedi yani. Ben bunu kendi tecrübelerimle de sabit dedi yani.
Değil mi? Evet.
Mesela televizyondan biraz daha uzaklaşır, bilgisayardan biraz daha uzaklaşır yani.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir spor dalında kendisini ispatlamak istiyor çocuk, kendisini göstermek istiyor. Hani onun yönlendirmesiyle zaten biraz da biz böyle bu sıkıntıların altına girdik.
Evet.
Çok faydalı olduğunu düşünüyorum gerçekten.
Hı hı.
Yani çocuklarımızı aslında hani sigara içme, işte internete girme, sen televizyon çok izleme vesaire falan demek yerine alternatif böyle evet hizmetler ve aktiviteler açtığınız zaman çocuklar zaten o açtığınız yerde yürüdükleri zaman o tip olumsuzlukları zaten yapmıyorlar yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Başka bir alana. Evet.
Az tabii.
Yaklaşmıyorlar. Doğru.
Hani kainat boşluk kabul etmez.
Hı hı.
Neticede çocuk boş olan zamanını siz bir şekilde doldurtamazsanız verimli aktivitelerle mutlaka o ne yapacaktır?
Hı hı.
Zararlı alışkanlıklar da bu zamanını dolduracaktır yani.
Evet. Doğru. Peki efendim hangi branşlarda faaliyet gösteriyorsunuz İlker Spor Kulübü olarak? Biraz ondan da bahsedelim.
Evet. Şimdi biz futbolda başladık.
Hı hı.
Şu anda dediğim gibi 90 civarında öğrencimiz var. Amatör 13 yaş grubu amatör ligde şu an mücadele ediyoruz.
Hı hı.
Çok şükür her hafta yeniliyoruz yani. <laughs> Yani ama çocuklarımızdaki tabii o dediğim gibi o heyecanı görmek çok güzel.
<chuckles> Hı.
Yani zaten bu yaş grubunda yenmek yenilmek çok önemli değil yani.
Hı hı.
Önemli olan çocuklara sporu sevdirebilmek gerçekten.
Evet, tabii ki. Önemli olan spora sevdirmek. Doğru.
Tabii bunu görünce biz hemen harekete geçtik. Büyükşehir Belediye vesaire değişik yerlere bir takım projeler sunduk. Yani sağ olsun projelerimiz de incelendi, kabul edildi.
Hı hı.
Şu an basketbolda bir yani kapalı spor salonu yapıyoruz şu anda. İşte basketbolda, voleybolda, handbolda, karate, tekvando gibi branşlarda da yakın zamanda, yani bir ay içerisinde onu halledeceğimizi düşünüyorum yani.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hizmet vermeye başlayacağız yani.
Evet, sadece futbol, basketbol olarak kalmayacak o zaman.
Tabii kalmayacak. Yüzmeyi de düşünüyoruz. Çünkü çok yakınlarımızda yüzme havuzları var.
Hı hı.
Yine birkaç hocayla anlaşıp çocuklarımızı kendi servis araçlarımızla götürüp orada işte hocalarımızdan kurslarını alıp tekrar getirebiliyoruz.
Hı hı.
Servis araçlarımız var.
Hı hı.
Yüzme branşını da düşünüyoruz.
Yüzme de önemli.
Tabii biz bu kadar şeyi tabii ki tek başımıza yapmamız çok zor. Mutlaka birileri gelip hocam yüzmeyi biz devralalım diyecektir.
Hı hı. Hı hı.
İnanıyoruz. Hocam voleybolu biz devralalım diyen başka girişimciler olacaktır, inanıyorum yani.
Bunlara da açık mısınız?
Tabii ki açığız yani. Önemli olan çocukların bir yerlere gelmesi, çocukların mutlu olması, çocukların bazı konularda işte bu tip konularda kendilerini ispat etmesi, göstermesi veya enerjinin israf olmaması yani.
Hı hı. Evet.
Önemli olan bu. Bu konularda tabii ki açığız yani.
Evet. Peki Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile de belki hani bir işbirliği yaparak yürütebilir misiniz çalışmalarınızı bu aşamada?
Zaten onlar sağ olsunlar.
Hı hı.
Siz bir şekilde kapılarını tıklattığınız zaman onlar zaten sonuna kadar açıyorlar tabii.
Destek veriyorlar.
Yani özellikle salon sporlarına destek sınırsız diyebilirim yani.
Hı hı. Hı hı.
Tabii maddi kısmını demiyorum yani hani <laughs> diğer açılardan <laughs> evet, sınırsız yani.
Evet. <laughs> Manevi destek.
Hatta çocuklarımızın bu spora olan ilgileri biz de şu an başka bir proje daha oluşturmamızı netice verdi. Şu an mesela eski çocuk oyunları işte mendil kapmacaydı, seksek gibi böyle oyunlarımızda.
Hı hı.
Çünkü her çocuk basketbol oynayamayabiliyor, futbol oynayamayabiliyor ama bu tip çocuk oyunlarımızı, eski bizim çocukken oynadığımız bu oyunlarımızı herkes oynayabilir.
Evet. Hı hı.
Yani bunun için özel bir kabiliyete ihtiyacınız yok yani.
Evet, evet. Yani.
Bunu biz gündem yapalım dedik yani.
Hı hı.
Gündem yapmaya çalışıyoruz şu anda. Böylelikle hemen hemen her çocuğumuzun mutlaka bir aktivitenin altına adının geçmesini istiyoruz yani.
Hı hı. Bir oyunlar mı düzenleyeceksiniz? Bununla ilgili çalışmanız ne olacak?
Bununla ilgili zaten ülkemizde değişik çalışmalar yapan işte federasyonlar var. Bunlarla falan görüşmelerimiz devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Evvela şu an yine biz beden eğitiminde okuyan, yine antrenörlükte okuyan öğrenci arkadaşlarımızla falan da biz bunları görüştük, istişare ettik. Evvela bunların bir kurallarını falan tespit edelim. Sonra okullara gidelim, ücretsiz kurslar verelim istiyoruz.
Evet.
İşte devlet okullarımıza, özel okullarımıza kurslar verelim. Sonra okullarda bu yayıldıktan sonra da okullar arası ligler düzenleyelim, turnuvalar düzenleyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu düzenlemenin sonunda hemen marifet iltifata tabidir demiş eskiler yani. Hemen çocuklarımıza güzel ödüller verelim yani, onları ödüllendirelim yani.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu sayede de evet teşvik olsun.
Teşvik olsun.
Bu sayede işte bu oyunların yayılmasının konusunda çalışmalarımız olacak.
Hı hı. Evet. Peki hedefler neler önümüzdeki yıllarda? Hedefleriniz?
Önümüzdeki yıllarda işte hedeflerimizden az çok bahsetmiş olduk tabii de.
Hı hı.
Şimdi Tabii çocuklarımızın hani geleceklerini daha iyi güzelleştirme adına yani. Mesela bir futbolda çocuğumuzun profesyonel olmasını istiyoruz. Bir voleybolda profesyonel olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Bu süreçte hemen işte esas profesyonel takımlarla onları tanıştırmak istiyoruz yani. Şimdi bazen biz mesela kulübü kurduğumuzda işte bazı insanlar eleştirdiler. Ya işte Gençler Birliği var, Ankara Gücü var. Hani siz kim oluyorsunuz gibi vesaire.
Hı hı.
Şimdi bizim amacımız zaten bu kulüplerin altyapısı gibi çalışmak yani. Biz istiyoruz ki mesela bir tane öğrencimiz futbola kabiliyeti var.
Evet.
Biz hemen Gençler Birliği ile tanıştıralım. Onun hocalarıyla tanıştıralım yani.
Hı. Evet, evet.
Ankara Gücü'yle tanıştıralım.
Bir nevi aracı olacaksınız, vesile.
Tabii önden gidenler de hemen geçmişini unutmasınlar.
Hı hı.
Mahallelerine geri dönsünler. Bakın ben bu yoldan gittim desinler. O da tutsun birilerini götürsün vesaire böyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani biraz daha tabii 3 aylık bir kulübüz ama inanıyorum ki gelecek süreçte daha kapsamlı, Ankara'nın değişik mahallelerinde yine hizmet veren, yine orada değişik adlarda kulüpler kuran, çünkü biz bunu istiyoruz.
Hı hı.
Yani aslında her mahallenin bir kulübü olsun istiyoruz yani. Hatta bir değil birkaç tane kulüp olması lazım her mahallede yani.
Evet, değil mi?
Mesela Yeni Mahalle'de biz varız, yine birkaç kulüp var. İşte Demetevler'de olsun, başka yerlerde olsun gibi çalışmalarımız olacak inşallah.
Hı hı. Daha da artsın diyorsunuz.
Evet.
Peki mutlaka ki velilere ve öğrencilere, çocuklara mesajınız vardır. Neler söylersiniz sporla ilgili?
Ya şimdi sporla ilgili söyleyecek tabii konuya ilgili gerçekten çok, çok şey var. Şimdi velilerimiz evvela çocuklarımızı çok zorluyorlar.
Hı hı.
Yani bu SBS konusunda hani çocuğun mutlaka mühendis olsun, işte öğretmen olsun, doktor olsun düşüncesiyle çocuklarımızı çok zorluyorlar.
Evet.
Çocuklar da bu sefer bunalıyorlar yani. Bunun yerine mesela biz şunu yaşadık.
Evet.
Çocuğu diyelim ki spor okuluna yazdırıyor velimiz. Sonra diyor ki eğer diyor dersinde başarısız olursan seni hemen alırım diyor.
Hı hı. Evet, değil mi?
Yani dolayısıyla böyle şeylere çok fazla girmemelerini biz çok istiyoruz gerçekten. Yani bu çocuklar futbol oynamak istiyorsa oynasın. Futbolda zaten enerjisini atan çocuk mutlaka ders çalışmaya da başlayacaktır. Mutlaka okula da ilgi göstermeye başlayacaktır yani. Özellikle bu konuda biz velilerimizden yani çevremizden çok destek bekliyoruz.
Hı hı.
Yine iş adamlarımız. Şimdi bazen iş adamlarımız hani kendi çocuklarına daha çok yatırım yapıyorlar. Hani kendi çocuğum çok iyi okullarda okusun, kolejlerde okusun, çok ciddi paralar harcıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama neticede çocuğunuzun okuduğu çevreye de hizmet etmeniz gerekiyor.
Evet.
Çünkü çocuğunuz bir çevrede yaşayacak yani.
Hı hı.
Şimdi çocuğunuz Allah korusun kötü bir çevre oluşursa sizin çocuğunuz doktor olmuş, Allah korusun biri gelir, zarar verir gidebilir yani.
Hı hı. Hı hı.
İş adamlarımız da bu konuda biraz daha böyle kendi çevrelerindeki bu tip sosyal faaliyetlere desteklemesi lazım diye düşünüyorum.
Destek.
Yine bu tip faaliyetlerin olmadığı mahallede akla eren insanlar böyle nesli eleştirmek yerine, gençliği eleştirmek yerine, biz çocukken şöyle iyiydik, şimdiki nesil böyle falan demek yerine hemen alternatif bir şey oluşturabilirler.
Hı hı.
Bir dernek kurabilirler, bir kulüp kurabilirler. Az önce bahsettiğim çocuk oyunlarla ilgili çalışmalar yapabilirler. Hemen çevrelerinde bu tip faaliyetler yaptıkları an biz çok dar alanda aslında 1 kilometre yarıçaplı bir mahallede biz bu hizmeti yaptık ve 90 tane öğrenciyle şu anda çalışıyoruz yani.
Hı hı. Değil mi? Yani 3 ayda, 3 ay gibi bir sürede bir de.
Evet, 3 ay gibi zamanda 1 kilometre yarıçaplı dediğim gibi yani çok dar bir alan aslında yani.
Hı hı. Hı hı.
Daha geniş alanda mutlaka daha fazla çocuğa hitap edilecektir diye düşünüyorum yani.
Mutlaka. Hı hı.
Genel itibariyle tavsiyelerimiz de bunlar yani.
Evet. Peki siz spor yapıyor muydunuz? Seviyor muydunuz sporu?
Şimdi biz spor çocukken tabii yani eve çok girmezdik tabii yani.
Hı hı.
Daha çok dışarıdaydık yani.
<chuckles> Sokakta yapıyordunuz.
Özellikle futbol tabii Adana'da böyle çok yalın ayakta futbol oynadığımızı çok hatırlarız.
Hı hı.
Çok keyifli oynardık yani.
Evet. Hı.
Oyun oynardık ki yani oyundan arta kalan zamanda ders çalışılır diye düşünürdük yani. Yani oyundan artık sıkılmışız, bunalmışız, ne yapalım, ders çalışalım yani diye düşündük.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi de farklı ama değil mi?
Şimdi tabii şimdi biraz daha ters yani şu anda hani ders çalış çalış işte bir yarım saat falan belki top oynamanıza veliler izin verebilir yani.
<chuckles> Hı hı. Ancak spor diyorsunuz ki derslerin hani başarılı olmasında faydası var aynı zamanda.
Ya çok önemli bir şey. Şimdi düşünün, insanın atması gerekli olan bir enerji var.
Hı hı.
Böyle biz bazen derste veli toplantısında velilere şunu deriz.
Evet. Hı hı.
Yani çocuklar düdüklü tencereye benzer.
Evet.
Yani arada böyle havasını almazsanız bir anda <laughs> patlayabilirler yani.
<chuckles> Patlayabilirler, evet, güzel.
Şimdi siz bu çocuğa bir şekilde dışarıda enerjisini arttırdığınız zaman, hele hele böyle profesyonel hocanın kontrolünde enerjisini arttırdığınız zaman zaten atılmış enerjiyle çocuk eve geldiği zaman oturup ders çalışacaktır.
Hı hı. Evet.
Oturup kitabını okuyacaktır. O mesela televizyona çok ilgilenmeyecektir. Niye? Çünkü kendisini o futbolda gösterebiliyor artık.
Hı hı. Evet.
O takdir ediliyor mesela. Voleybolda gösterebiliyor, takdir ediliyor vesaire falan.
Kendisiyle gurur duyuyor. Peki çok teşekkürler Ömer Bey, programımıza konuk oldunuz.
Evet.
Sporla ilgili velilere ve öğrencilere de güzel mesajlar verdiniz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün de Anadolu'da üretimin sonuna yaklaştık. Haftanın son iş gününde sizlerle farklı konularla birlikte olduk. Programımızı kapat.